Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kas çalışma oynayacağız. Şimdi Roblox'a giriyoruz ilk önce. Kas oyununa gireceğiz ondan sonra. Girelim. Tamam. Şimdi girdik. Şimdi kas oyununa girelim buradan. Girelim. Şöyle. Hadi girelim bakalım. Şöyle. Hadi. Gir. Tıklıyorum girmiyor arkadaşlar. Tıklıyorum girmiyor. Heh, tamam. Girdi şimdi arkadaşlar. Biraz bekletmiş olabilir arkadaşlar bizi ama olsun, gene de bir şey olmaz. Şimdi Muscle Legends bu kadar kas çalıştım arkadaşlar. Nasıl? Ama bu hayvanlı olanlar tek atıyor bize he. Şöyle hayvanlar oluyor ya arkadaşlar bu oyunda. Onlar tek atıyor işte. Şöyle kaslasam böyle. Şınav çekme şeyi var. Şınav çekelim şimdi. O baya iyi. Hız da veriyor arkadaşlar bize. Söyleyeyim. Şimdi çalışalım çalışalım. Kas çalışalım. Şunlardan ne kadar yetiyorsa o kadar çalışacağım. Şöyle tamam. O bayağı kas veriyormuş arkadaşlar bu. Bu oyunun adı Muscle Legends bu arada. Söyleyeyim, vurma ya. Abi hemen vuruyorlar bunlar. Hemen vuruyorlar. Bak şu hayvanlı olanlar hemen vuruyor onlar. Dikkat edin ha. Direkt vuruyorlar. Şöyle. Bunun biraz dumbbell çalışalım arkadaşlar. Dumbbell da güçlendiriyor bizi arkadaşlar. Söyleyeyim. Şimdi çalışalım çalışalım. Şöyle. Tamam, şöyle şöyle. Çalışalım arkadaşlar. Bize vuruyorlar bazıları. Sataşıyorlar. Ben de küçük küçük. O sen bayağı büyüksün ha. Oo, bayağı büyüksün. Şöyle bunu bak. O bayağı büyük ha. Gördünüz mü? Bayağı kaslı olunca böyle oluyor arkadaşlar. Söyleyeyim ha. Şöyle. Adama bak be, yuh. Adam benden 1000 kat daha iyi bence arkadaşlar. Bu ama kas veriyor ha, bayağı kas veriyor. Oğlum ne kadar büyümüş ha. Ben o kadar büyüyeceğim ya. Ben de hep video çeke çeke büyüyeceğim yani. Kendim normal de oynayacağım arkadaşlar. Şimdi Kas çalışıyorum şimdi. Konuşamıyorum bazen. Şimdi gidelim. Şınav çekelim biraz. Şurada çekelim. Tamam şöyle. Çekelim şınavı. Şimdi bayağı çekiyoruz. Derin nefes alacağım. Aldım derin nefesimi. Şimdi çalışacağım. Hep derin nefes. Böyle derin nefes alıyorum arkadaşlar. Şimdi çalışıyorum. Biraz dumbbell çalışalım. Dumbbell da kas veriyor çünkü bize. Tamam şimdi. Aa, göremiyorum. Bundan göremiyordum. Şimdi bunları da böyle. Bu da bize kas veriyor arkadaşlar. Şöyle şimdi şınav çekelim. Şöyle arkadaşlar. Şınav çekiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum çünkü. Şimdi şınav çekiyorum. Şimdi dumbbell çalışacağım. Şöyle küçüklerden bize büyük olanlara büyük geliyor. Şu an geliyorum oraya. Basıyorum şöyle. O bak büyük geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama adam bak benden 1000 kat daha iyi ya. Bayağı güzel. Adam bayağı güzel. Adama yeni özellikler gelmiştir bence. Çok yeni özellikler gelmiştir. Şınav zaten vardır oğlum. Şimdi şöyle kas çalışalım. Ya vurmayın bana ya. Hep vuruyorlar bana arkadaşlar. Neden böyle hep vuruyorlar bana arkadaşlar? Azıcık kaldı videomun bitmesine arkadaşlar. Videoyu bitireceğim birazdan arkadaşlar. Hani babam bana kızıyor yani. Hadi uyuyacağız diye akşam şu an arkadaşlar. Babam uyuyacağız diye benim biraz videomu bitireceğim birazdan. Çünkü babam kızabilir bana. O yüzden birazdan videomu bitireceğim. Ama vuruyorlar ki arkadaşlar bana. Hiç bir kas çalıştırmıyorlar. Hemen tak diye vuruyorlar. Tak diye vuruyorlar. Bu ne abi ya? Böyle olmaz ama. Şöyle vuracağım onlardan yine. Geri gideceğim oraya, bana tek atacaklar gene. Hemen tek atıyorlar ha. Hiç acımıyorlar arkadaşlar. Neden böyle onlar? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Ben 7.15'te bitireceğim. Ay 6 7 7 7.10'da bitireceğim videoyu arkadaşlar. Yani o da varmış. 6'yı evet, 7'de bitireceğim yani. 7'yi 2 geçe bitireyim. Neyse. Ama tek atıyorlar. Tekte ha. Tek atıyorlar. Hiç spor yaptırmıyorlar şöyle. Oo, bayağı büyük he. Şöyle oo 12 kas veriyor. Bak vurma gelişiyor bu arada. Elmasım 1K. Tamam, şimdi şınav çekelim arkadaşlar biraz. Şöyle biraz şınav çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar artık videoyu bitirmeliyim. 7.10'la bitireceğim. Arkadaşlar bugünlük şimdi bu bitireceğim videoyu. Haydi bay bay.